Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomda doğal rolon yapacağız. Hem güzel kokacaksınız hem de alüminyum içermeyen sağlıklı bir rolon yapmış olacağız. Evde genelde bulunan malzemeleri kullanacağız. Bir kabımızın içerisine ben şu kadar böyle daha önceden kullanmış olduğum bir rolon şişesi vardı. Onun içine yapacağım. Ölçüleri kendi kullanacağınız şişeye göre düzeltebilirsiniz. O küçük rolon şişesi için bir çay kaşığı karbonat. Karbonat hem koltuk altı kararmalarına iyi geliyor hem de güzel kokuyor. Sabitliyor arkadaşlar. Çünkü burada esanslı yağlardan kullanacağız. Burada Hindistan cevizi yağı var. Donuk olduğuna şöyle aldanmayın. Çünkü Hindistan cevizi yağı aynı zeytinyağı gibi donar. Böyle büyük bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağını karbonatla birlikte karıştıracağız öncelikle. İçerisine daha da koku vermesi için lavantaya kullanabilirsiniz. Birkaç damla da lavantayı koyalım. Yine ter kokmamanız için bebe pudrası terlemeniz için kullanabilirsiniz. Bunu da bir çay kaşığı ölçüsüyle dibinde kalmış. Bir çay kaşığı kadar bebe pudrası. Burada doğal sirke var. Normal sirke de olur. Şu an yapıştı. Şuradan size terlememeniz için elma ya da üzüm sirkesi. Bir tatlı kaşığı ölçümüz yine. Onu da koyup arkadaşlar iyice bir karıştıralım önce. Evet, iyice karıştırıyoruz ama çok donuk bir hal alıyor. Şimdi bunu kaynatmış olduğunuz, burada bir çay bardağına yakın saf su var. Kaynatın arkadaşlar. Sıcak sıcak içerisine koyun.
Eritinceye kadar kaynatın ve istediğiniz bir cam kavanoz olur ya da rolon şişesi olur. Onun içine koyacağız. Derin dondurucuda bir saat arkadaşlar dondurmamız gerekli. Sonra evet görüyorsunuz, ben şişemin içerisine koyup rolon kapağımı da kapatıp dolapta dinlendireceğim. Daha sonra da bir saat dinlendirdikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı için kanalıma destek için abone olmayı ve bu güzel tarifi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.